Başkonsolos bu arada soruyor. İki, reis-i cumhur kim olacak dedi. Atatürk karar vermişlerdir dedi. Sökmeni emrettiler dediler. Ben af buyurun, ben yapamam. Şimdiye kadar nahiye müdürlüğü yapmamış bir insan böyle bir vazifeyi tekabbül edemeyeceğim dedim. Hayır, Atatürk böyle emrettiler dedi. Dört bakımdan bu vazifeyi tekabbül edemeyeceğimi arz ediyorum dedim. Bir, sertifikam yok. İki, lisan bilmem. Üç, bugüne kadar nahiye müdürlüğü yapmamışımdır. Dört, bin dokuz yüz on sekizden beri çalışmakta, nacizane çalışmak imkanını bulduk. Şimdi buna ücret mukabili gibi geliyor bana. Beni af buyursunlar. on dört Ağustos tarihinde bir telgraf alıyorum Hasan Rıza Bey'den. Arz ettim, verilen vazife.